Bum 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 bum.
Nek sert vuruyorsun ama ya.
E çocuklar sessiz olur musunuz? Dikkatimi dağıtıyorsunuz. Odaklanamıyorum.
Hı, tamam. Bum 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 bum.
Çocuklar ne istiyorsunuz? Siparişlerinizi verin. Nicole bana kahve. Hı hı. Nicole iyi uyumamış. Futbolcular dalga geçiyor.
Nicole turta istiyoruz.
Acıktık.
Daha kahvaltı bile yapmadık. Hı hı.
Çocuklar onu öğlen yiyeceğiz. Krep önerebilirim ama.
Tamam Nicole, çilekli krep yiyelim.
Sakın bize pastadan vermeyi unutma.
Ah, tamam çocuklar. Nicole neden esniyorsun? Uykunu alamadın mı? Ağzına sinek kaçacak. Bzzz. Anet komik değil. Komşularım yüzünden evime su bastı. Belime kadar su geldi. Tüm gece paspas yaptım. Aha, Nicole'ün evine su basmış. Yazdım bunu da. Nerede bu Nika? Nerede? İşte buradasın. Neden biz siz kafeye geldi? Her yerde seni aradık. Hı hı. Cici ve sen kendini iyi hissetmiyor yazayım. Ne yazıyorsun sen? Hadi bize de söyle. Kızlar aslında gazetecilik yapıyorum. Etrafımda olan her şeyi, özellikle de Bunny okulunu yazmam gerekiyor. Çok ilginç gerçekten.
Vay, duydunuz mu? Okulda gazeteci varmış.
Herkes izleyip her şeyi yazacak.
Bizim hakkımızı da yazmalılar. Evet, havalı, sert ve güçlüyüz.
O zaman bütün kızlar bizi sever.
Kızlar ünlüleri sever.
Evet Nika, biri sana röportaj mı vermek istiyor? <laughs> Futbolcular şöyle yazacağım. Havalı olmaya çalışan futbolcular.
Teşekkürler Nika.
Alex havalı ve ünlü olacağız.
Sonunda.
Hey gençler, yeni Jordan'lar çıktı. Almak istiyorum. Gelmek ister misiniz benimle?
Evet, evet geliriz, geliriz tabii ki.
Hayır, ben geleceğim.
Neden?
Hmm, bir şeyler oluyor. Thomas, alışverişe çok düşkünüm. Sadece Jordan'lara değil, havalı şeyler almana da yardım edeceğim.
Katie!
Thomas, anlamıyorsun. Eğlenceli olacak.
Amber git başımdan. Kevin, Amber'la takıl. Katie'm var benim. Aa, neden ben e, Felix yapsın?
Yok istemem, sen takıl.
Kevin neden uzatıyorsun? Sen takılsana işte.
Ee, ben, e, ben, e, benim tipim değil.
Ne? Sen benim tipim değilsin. Thomas'ı seviyorum.
Hey Katie!
Vay Nika, gördün mü? Evet, yaz hemen, bunu da yaz. Yazıyorum, Katie Thomas'la kavga ediyor. Çünkü Amber onu seviyor. Vay! Yaz hadi, yaz hadi, yaz.
Katie her şeyi yanlış anladın. Amber kendi geldi, fark etmedim bile ben.
Thomas, her şeyi gördüm, her şeyi duydum. Anlamadığım tek şey bana bunu nasıl yaptın? İnanamıyorum buna hiç. Katie bekle. Thomas, anladın mı? Katie artık seni görmek istemiyor. Thomas, sahtekarsın.
Amber!
Evet Amber, Thomas'la konuştun mu? Ah, pek sayılmaz. Nasıl yani? Ah, Thomas'la konuşurken Katie geldi ve benim yüzümden kavga ettiler. Anladın mı? Ah harika, beklediğimden daha iyi. Artık Thomas'la konuşabilirim. Emin misin? Evet Ricky, eminim. Üzgün olduğu sürece bir şansım var. Ricky, Monica çok şanslı. Bütün okul beni Thomas'la konuşurken, özellikle de Kate varken gördü. Kate onu asla affetmeyecek. Thomas yalnız. Monica tebrikler. Bana kurabiye borçlusun sen, tamam mı canım? Tebrikler. Ben de kurabiye isterim. Evet kızlar, kurabiye. Thomas benimsin. Maskot, her şeyi söyledim. Bir daha anlatmayacağım.
Dora dinle beni.
Hiçbir şey duymak istemiyorum. Dün gece beni neden almaya gelmediğini söylemiyorsun. Zile de sürekli basıp durma. Sonra bozuluyor. Anladın mı beni?
Dora ama randevumuza bilerek geç kalmadım. Otobüsün lastiği patladı. Dora bugünün ders programını alabilir miyim? Bay Eddie, program zaten duvarda var. Hadi Dora lütfen. Neden tartışıyorsunuz? Bay Eddie sizi ilgilendirmez.
Öğretmenim sizi ilgilendirmez.
Kavga etmeyin ama. Hadi Dora bir şans daha ver lütfen.
Ha, hayır. Ha! Vay be! Tamam Nika, not al. Monica Amber'dan Katie ve Thomas'ın arasını bozmasını istedi. Yazdım bunu da. Ve bunu Monica Thomas'a aşık olduğu için yaptı. Bu sadece gazetecilik değil, aynı zamanda aşk romanı. Tamam kızlar, hadi gidelim. Ah. Sevgili günlük, uzun zamandır görüşmüyoruz. Thomas yine başkalarıyla takılıyor ve duygularımla oynuyor. Sanırım bundan zevk alıyor. Buna inanamıyorum.
Sen de duydun mu? Bu yemek isteyen aç bir filin sesi. Ve bu da pençesi yaralanmış bir aslan. Her gün hayvanların hayatını kurtarıyorum ve yardımına ihtiyacım var. Bu hayvanları en iyi hallerine getirelim ve her biri için ev inşa edelim. Şimdi oyunumuzu indir. Hayvan arkadaşlarımız seni bekliyor.
Katie, konuşmamız gerek. Sakura, sana Stacy ile durmanı söyledim. Katie, acil konuşmalıyız. Sakura, ne oldu? Ah, sanırım Thomas senin duygularınla oynuyor. Sakura, aklımı okudun. Ben de öyle düşünüyorum. Evet Kate, ona ders verip peşinden sürüklemelisin onu. Nasıl yapacağım bunu? Cevap torbada. Ah, ne o? Bak bakalım.
Elbise mi bu? Evet evet elbise. Thomas'a ve diğerlerine gününü göstermek için bunu giy. <gasps> Elbise çok güzel, bayıldım. <gasps> O kadar güzel ki çok beğendim. Ama yapmam gerektiğinden emin misin? Evet eminim. Ona göstermelisin. Kimsenin senin duygularını oynamaya hakkı yok. Evet Sakura haklısın. Gidip göstereceğim ona.
Stacy, Sakura ve Katie nerede?
Ee, bilmiyorum öğretmenim. Hı hı. Kate ve Sakura dersten kaçmış. <laughs> Baksana ufaklık gazeteci olmuş. <laughs> Komik değil, hepimizi izliyor. Evet kızlar, çok şey biliyorum. Siz de dahil. Evet, her şeyi biliyoruz. Merhaba öğretmenim.
Merhaba kızlar. Katie bugün çok güzel görünüyorsun.
Teşekkürler öğretmenim ama her zamanki halim bu. Hmm, Kate okula uygunsuz kıyafetle geldi. Yazayım bunu da. Evet, elbise çok saçma, değil mi? Ben beğendim, çok güzel.
Katie çok güzel. Keşke benim sevgilim olsa.
Unut onu, o Thomas'la çıkıyor.
Kate, elbisen çok güzel. Evet, ona hediye aldım. Sakura, bence çok zevksizsin sen. Aa, kıskanma kızım. Monica, hiç elbise giymediğin için Katie'yi kıskanıyorsun sen. Cici, kimse senin fikrini sormadı.
Tamam çocuklar, bunu teneffüste tartışın. Şu an dersimize devam edeceğiz. Hadi bakalım.
Thomas, topla kendini.
Kendin de değilsin dostum. Katie yüzünden mi?
Ah, tamam beyler, gitmem gerek, devam edin.
Thomas, yapma.
Thomas yapma.
Çocuklar şimdi Thomas'a dokunmayalım. Biz devam edelim, tamam mı? Ezik şapkanı düşürdün. Ama basket attım.
Bravo.
Thomas üzgün görünüyor. İşinize bakın.
Nika, Thomas'ın moralinin bozuk olduğunu yaz. Yazıyorum. Nasıl bir dersti?
Katie bekle.
Dokunma bana.
Katie konuşmalıyız.
Kimseyle konuşmak istemiyorum ben.
Öğretmenim, kızlar neden bu kadar karmaşık?
Hiçbir şey karmaşık değil. Her şey dikkat etmeyle alakalı pekala. Thomas, dersim var.
Dikkat!
Kızlar, Katie nasıl da Thomas'ı görmezden geldi. Monica, o senin. Onu zaten biliyorum ama peşinden koşmuyorum. Kendi gelecek bana. Ciddi misin? Onları ayırmak için ne kadar uğraştığımı bilmiyor musun? Neden bağırıyorsun? Ricky, bağırmayın. Dikkat çekiyoruz, okulda muhbirler var.
Dora ve Maskot kavga ediyorlar.
Evet, bugün hep böyleydiler. Acaba aralarında ne var?
Öğreneceğiz ve gazetecilik araştırması yapacağız. Tamam mı?
Maskot, tartışmaktan yoruldum. Beraber kafede kahve içip devam etmek istiyorum.
Evet Dora, katılıyorum. Fikirlerin her zamanki gibi harika. Harika.
Gidelim. Ah Dora, Maskot, kafeye mi?
Evet, kafeye.
Evet kafe. Harika. Hadi birlikte oturalım. Sizinle konuşmalıyım. Kızlar çok acıktım. Hadi kafeye gidelim. Gidelim.
Kevin, yapabilirsin. Beni rahat bırak.
Evet, takıl onunla. Harika olursunuz.
Amber hakkında konuşmayın. Tamam Kevin, sakin ol. Bana Katie ile nasıl barışacağımı söyle. Sana hemen göstereyim.
Sanırım sevgilim var.
İşte Thomas.
Thomas, evet Thomas, hadi. Thomas.
Ee, çocuklar biraz kafam karıştı benim.
Nicole, bugün okulda şüpheli bir şey gördün mü acaba?
Hayır, hiçbir şey görmedim kızlar. Bir şey isteyecek misiniz yoksa sadece konuşacak mısınız? Hem siparişe hem konuşmaya geldik. Evet, konuşmaya. Nicole geleceğin gazetecisi.
Nicole, Nicole bize kahve, kahve çöz. çöz. Katie, hadi konuşalım.
Diyeceğimi dedim ben. Evet, sana her şeyi söyledi.
Nika yaz. Thomas Katie ile barışmak istiyor. Kevin, ne oldu şimdi? Çıkıyor muyuz?
Flört ediyoruz.
Tabii ki. Evet, şaka yapıyor.
Çocuklar, kapayın çenenizi.
Kevin. Amber, aşık mı oldun? Kendinde değilsin. Kızlar anlamıyorsunuz. Yakışıklı ve basketbolcu.
Amber Kevin'a aşık çıktıklarını düşünsenize.
<laughs>
Pekala Katie, Thomas'a dönme zamanı. Hazırım şimdi. Hadi göster kendini.
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Göreceksin.
Katie bugün çok güzel görünüyor. Elbiseye baksana.
Anlamıyorum, ne oluyor ya?
Görmüyor musun Thomas? Şimdi tekrar yapacağım. Anladın mı? Mac? Hmm.
Ee, Katie, sırada ben varım, beni de.
Ah evet, tabii ki. Katie, ne yapıyorsun sen? Alex'ime sakın dokunma.
Yazalım hemen, sana sevgilisi elden gidiyor.
Nika, bunu yazmana gerek yok. Nika, bunu yazmak zorunda değilsin. O bizim arkadaşımız. Tamam tamam, sen şaka yapıyordum. Alex, sen kimi öpmeye çalışıyordun?
E, seni san...
Şimdi göreceksin sen.
Ay.
Ah, Katie'nin onları öpmesini beklemiyordum hiç. <laughs> Kimi öptüğümü neden umursuyorsun sen?
Katie neler oluyor?
Thomas, Katie seninle oyun oynuyor.
Şok içindeyim, kafemizde neler oluyor?
Dora, Katie ve Thomas'a ne olmuş böyle?
Maskot Katie'ye ne olduğunu bilmiyorum ama önemli olan biziz. Sadece tuhaf şeyler oluyor. Tamam, çözeceğim. Katie ve Thomas, ya barışırsınız ya da birbirinizle hiç konuşmazsınız. İkiniz de ne yaptığınızın farkında mısınız? Evet, bu davranışlar kabul edilemez. Evet Dora, bu tür davranışlar olmayacaktı, öyle değil mi?
Çocuklar, bunu kendim halledeceğim. Katie!
Thomas, bırak beni.
Şimdi öpüşeceğiz. Hmm.
Aa, ben de Kevin'i öpeceğim. Thomas, ne yaptın sen, sana göstereceğim.
Katie harikaydı. Şimdi üstümü değiştirip çıkacağız. Seni alırım. Tamam mı? Amber, niye yanımdasın?
Nasıl yani, öptün beni, artık çıkıyoruz.
O bir şey göstermek içindi.
Yani şaka mıydı?
O eğlence içindi yani.
Anladım.
<laughs>
<laughs> Hadi gidip Thomas'ı alalım.